Ne şairane mevsimdi eskiden sonbahar. Bahçeleri talan eden bir deli rüzgarda, kırılan dal, düşen yaprak, şaşkın uçan kuşlar. Eskiden sonbaharın bir güzelliği vardı. Gel gör ki Atatürk'üm ölümünden bu yana sonbahar dahi bir başka, bir tuhaf geliyor. Vatan gerçeklerini hatırlatıp insana Türk yüreklerimizi burka burka geliyor. Sayın Kaymakamım hanımefendi, Sayın Araç Kaymakamımız hanımefendileri, Sayın Komutanım, değerli konuklar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın emirleri doğrultusunda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzce geleneksel hale dönüştürülen Bir Bahar Akşamı adlı şiir dinletisinin ilçemizde üçüncüsünü düzenleyerek sizlere mısra tadında bir akşam yaşatmaya amaçladık. Türk Milli Eğitimi'nin bütün fertlerini, özellikle çocuklar ve gençlerini beden, ahlak, zihin, ruh ve duygu bakımından dengeli ve sağlıklı bir şekilde gelişmiş bir kişiliğe ve karaktere, hür ve bilimsel düşünme gücüne, geniş bir dünya görüşüne sahip, insan haklarına saygılı, kişilik ve teşebbüse değer veren, topluma karşı sorumluluk duyan, yapıcı, yaratıcı ve verimli kişiler olarak yetiştirmek, Türk Milli Eğitimi'nin sisteminin genel amaçlarındandır. Şiir tarif edilemez, tarifi de mümkün değildir. Şiir, akıl ve duygunun eseridir. Şiir kelimelerle yazılır ancak gelenekten beslendiği zaman kalıcı olur. Kendi dışında hiçbir şeyi kabul etmeyen şiir kıskanç bir sanattır. Günümüzde şiir popülizme kurban edilerek gelenekten uzaklaştırılmış, dolayısıyla şiiri hayatımızdan kovduğumuz için de sevgiyi kaybetmiş bir toplum haline geldik. Şiiri dönemleri içinde değerlendirdiğimiz zaman ancak onu gerçek yerine oturtturabiliriz. Şiir, şairin en kıskanç sevgisidir. Her şiir yazana şair dememize mümkün değildir. Bundan dolayıdır ki Türk çocuklarının ve gençlerimizin şiir ve müzik zevklerinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi eğitim sistemimiz için de ayrı bir önem taşımaktadır. Bu bağlamda ilçemiz Milli Eğitim Müdürlüğü'nce geleneksel hale getirdiğimiz şiir şöleni bu yılda okullarımızdan bazı öğrencilerimizin renk katmasıyla ağırlıklı olarak Kargı Metem Müdürlüğü bünyesinde sürdürmek amacıyla değerli şairlerimizin şiirlerini öğrencilerimizin yorumlarıyla sizlere duygu yüklü bir akşam yaşatmayı düşünerek gecemizde bizle birlikte olmanızdan dolayı minnet duygularımızla bu geceye emeği geçen tüm idareci, öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür eder. İlçemizde üçüncüsü düzenlenen geleneksel Bir Bahar Akşamı adlı şiir şölenine hoş geldiniz der, saygılar sunarım.